Eminim hepimizin yüreği 78 vatandaşımızın feci şekilde ölümüyle bir yangın yeri. Ben şimdi sizi Romanya'nın başkenti Bükreş'e götürmek istiyorum. Şu arkamda görmüş olduğunuz anıtta 64 vatandaşın çoğunluğu genç insanın adı yazılı. 2015 yılında, bundan 10 yıl önce 400 kadar genç bir konserde buluştular bir eğlence mekanında ve atılan maytapların etkisiyle salondaki süngerler tutuştu ve tutuşan süngerler gençlerin üzerine döküldü. Çoğunluğu gençler olmak üzere o gece 27 kişi, sonrasında daha bu sayı 64'e kadar çıktı. Kişi hayatını feci şekilde yanarak, dumandan boğularak hayatını kaybetti. 162 kişi de yaralandı ve bu yaralananların çoğunluğu yüzlerinde, bedenlerinde hayat boyu kalacak izlerle yaşamak zorunda kaldı. Peki bu felaketten sonra ne oldu derseniz, bu felaketten sonra başbakan istifa etti, hükümet dağıldı. Bu eğlence merkezinin bağlı bulunduğu belediye başkanı istifa etti, siyasetten çekildi. Yargısal anlamda da belediye başkanı 4 yıl ceza aldı. İş yerinin sahipleri, bu eğlence mekanının sahipleri 11 yıl ceza aldı. Maytapları satan kişiye kadar farklı cezalar aldılar. Tabii bu cezaların verilmesi ölen insanların halen o travmalarıyla birlikte yaşamak zorunda kalan, yaralanan insanların durumunu değiştirdi mi? Hayır, ama en azından onlar açısından bir teselli olmuş oldu ve yaralanan ve ölenler için ailelerine bir tazminat ödenmiş oldu. Peki Türkiye'de ne oldu derseniz, 22 yılda ne oldu ki 2 günde ne olsun? Neyi bekliyorsunuz? Neyi bekliyoruz? Çünkü 22 yıldaki 54 felakette 53 bin kişi hayatını kaybetmiş ve istifa sayısı 0. 2015'teki şu bahsettiğim felaketten dolayı hükümet dağıldı, başbakan istifa etti, belediye başkanı siyasetten çekildi ve hapis cezası aldı. Ülkemizde şu anki durumda istifa 0.